Bu baskıların yönlendiricisi A P hükümeti, sorumlusu oligarşidir.
Faşizme karşı omuz omuza.
E şimdi ihtilal olunca bize de ev verecek misiniz?
Herkese ev vereceğiz.
Sana yavrusu mübarek. Teyzeoğlu, yemeği kaçta yiyor?
Az sonra papaz Kenan gelir, ona söylersiniz öğle yemeğinde ne istediğinizi.
O kim ya? Buranın aşçısı mı?
Kaç şeker komutan?
Üç.
Sizin ne işiniz var burada?
Başınız sağ olsun gençler.
Geçen gün revirde Lale'yi gördüm.
Nasıldı?
Memleket gibi.
Bir kere onu görebilsem. İyi olduğunu onun ağzından duyabilsem.
Görüşeceğiz. Bir gün hep beraber son defa görüşeceğiz.